Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Peygamber Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam'ın gelerek ümmete, yani bizlere iman nedir, İslam nedir, ihsan nedir konusunu tebliğine dair bu konuyu ele almak istedim. Hep beraber anlamaya çalışalım inşallah. <clears throat> Mektubat mecmuasından bir kısım okuyorum. İşte başta Buhari ve İmam Müslim, Eyyim-i Hadis müttefikan haber veriyorlar ki bir defa melek yani Hazreti Cebrail Aleyhisselam beyaz libaslı bir insan suretine gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselam <clears throat> sahabeler içinde otururken yanına gitmiş, demiş: Mel İslam'ı ve mel imanı ve mel ihsan, yani iman nedir, İslam nedir, ihsan nedir? Tarif et. Resul-i Ekrem Aleyhisselam tarif etmiş. Oradaki cemaati sahibi hem ders almış hem de o zatı iyi görmüşler. O zat misafir gibi görünürken üstünde alameti sefer eseri hiç yoktu. Yolculuk eseri hiç yoktu. Kalktı, birden kayboldu. O vakit Resul-i Ekrem Aleyhisselam ferman etmiş ki size ders vermek için Cebrail böyle yaptı. Evet, şimdi bu konuyu başka bir yerde okuyalım. Sorularla İslamiyet sitesinde hadisi Cibril hadisi olarak geçiyor bu. Cebrail Aleyhisselam Hazreti Peygamber'in de aralarında bulunduğu bir sahabe topluluğuna insan suretine gelmiş. İman, İslam, ihsan ve kıyamet alametleri gibi bazı soruları Allah Resulüne sorarak cevaplarını almıştır. İşte Cebrail Aleyhisselam'ın bize soru sorarak ve cevaplarını tasdik ederek telkin ettiği bu hadise Cibril hadisi adı verilmiştir. Abdullah bin Ömer'in babası Hazreti Ömer'den naklettiği bu hadis şöyledir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bulunduğumuz sırada aniden yanımıza elbisesi bembeyaz, saçı simsiyah bir zat çıka geldi. Üzerinde yolculuk eseri görülmüyor. Bizden de kendisini kimse tanımıyordu. Doğru Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına oturdu ve dizlerini onun dizlerine dayadı. Ellerini de yukarıya, ellerini de uylukları üzerine koydu. Ve ya Muhammed, bana İslam'ın ne olduğunu söyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekat vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse beyt-i hac etmendir.
Beytullah. Buyurdu o zat, doğru söyledin dedi. Babam dedi ki, biz bunu hayret ettik. Zira hem soruyor hem de tasdik ediyordu. Bana imandan haber ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe inanman, bir de kadere hayrına, şerrine inanmandır buyurdu. O zat yine doğru söyledin dedi. Bu sefer bana ihsandan haber ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a onu görüyormuş gibi ibadet etmendir. Çünkü her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni muhakkak görür buyurdu. O zat bana kıyametten haber ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu meselede kendisine sorulan sorandan daha çok bilgi sahibi değildir buyurdu. O halde bana alametlerinden haber ver dedi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cariyenin kendi sahibesini doğurması ve yalın ayak çıplak yoksul koyun çobanlarının bina yapmakta birbiriyle yarış etmelerini görmendir buyurdu. Babam dedi ki bundan sonra o zat gitti. Ben bir süre bekledim. Sonunda Allah Resulü bana ya Ömer, o soru soran zatın kim olduğunu biliyor musun dedi. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. O Cibril'di. Size dininizi öğretmeye gelmişti buyurdular. Evet, Buhari ve İman 1, Müslim İman 1 hadis kaynağı bu şekilde. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.